Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yine Roblox Oyun Y T. Uzun zaman oldu. İki hafta oldu. Gelmedim. Şimdi döndüm. Döndüm. Okullar açıldı. Okuyun abi ya. Ama ben okumak istemiyorum. E-futbol oynuyoruz bugün. Kutu açılımı yapacağız. Bir turda maç oynarız. Hadi ilk topumu sizin için. Dört yıldızlı. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Güzel mi açılıyor? Heh. Neyse. Arkadaşlar o çıksın, ben görmüyorum şu anda. Gözlerim kapalı. Gözlerim kapalı. Hangi ülkeden, hangi takımdan bilmiyorum. İnşallah Milan'dan falandır. Açayım mı? üç, iki, bir açtım. Ras Parodi. Evet arkadaşlar, Ras Parodi geldi. Valla kim olduğunu ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar benim bir hesabım vardı. Üf. iki bin üç yüz gücü vardı. Sildim ya bugün. Şimdi geri yükledim. Kaldırmam önce konu arabadan insin. Beni tanımazdan diyor ne kadar yemişsin. Rakibi yapılamayısın köpeğin de cinsin. Bosu kesimin davacağım insin da. Kalk canında. Bir de benim stüdyoma gel canında. Baba baba. Aa süper Lig'den. Vuracağım kafasına bam bam bam. Aha. Beşiktaş durmak öyle bana. Zaha mı? Zaha herhalde. Ha Zaha Zaha. Zaha geldi. on dört numarasında anladım. Keşke Beşiktaş'tan gelse. Ben Beşiktaşlıyım. Gözüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. bin dokuz yüz üç Edis al beni. Aç. Aç. Güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu. İng- İngiltere Ligi. Haaland. <laughs> Attım kafasına onu. Kim bu? Trabzonspor ha. Şaka yapıyorum, bir tane takım vardı. Neydi onun ismini unuttum o, o takımdan. West Ham London ya. İsmini unuttum. Kudüs gel. Eskiden böyle Fransa'da bedava oyuncu veriyordu. Mbappe çıkmıştı. Videosunu keşke çekebilseydim, çok eskiden de. O zaman kanalım bile yoktu. Az Süper Lig'den yine. Beşiktaş, Beşiktaş.
Ye Fenerbahçe. Ama Beşiktaş istiyorum. Ha Fenerbahçe. Ha ben onu biliyorum. S, S ile başladı. Sky neydi ya? Ha Szymanski. S Bu nasıl bir isim ya? Skymanski. Ha. Hadi Süper Lig'den Beşiktaş ver. beş iki ver. beş iki. beş iki. beş iki. beş iki. beş iki. İngiltere Ligi. Kim geliyor? Bu hangi takım ya? Takım. An takım. Takım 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 takım. Takım takım takım. Anderson. Tantuni Spor'dan. <laughs> Tan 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 tun tun tun. Tantuni Spor. Tan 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 tun tun tun. Tantuni Spor. Hey. Ne geliyor, sessiz oldum birden. Bakın lan. Amin Lopez. Zübeldiya. Bu arada futbol demişken Messi mi Ronaldo mu takımlara yazın. Pardon takımlara diyorum ya. Yorumlara. Yorumlara. Kafam karıştı. Ben, benim beyin bir milyon ya. Keşke beş oradan Gedson Fernandes patlatsaydı ya. Ay yanlış yere girdim. Molafar. Bang Öf, yere saklı dört yüz bin tane şeyim vardı arkadaşlar. dört yüz bin tane gem vardı. Gem. Gem. Mehmet gel. Messi. Bu arada Ronaldo daha iyi. Şey biliyor musunuz? Ronaldo, Ronaldo çakar, Messi ağlar. Poposundan popo atar. <laughs> Onu salladım. Çok çalım atma. Ke keşi olursun. Ama beş yıldız. Kim? Mbappe. Mbappe. Kaleci. Kalecim yoktu. Güzel. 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 Kalecim yoktu. Barcelona'nın kalecisi. Kim bil kim bilmez ki bunu. Tabii ki de Ter Stegen.
Bedava kaleci. Hadi güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aa, lig yok. Beş yıldız. Mbappe.
Evet.
Arkadaşlar. Evet, Mazraoui çıktı. Bu diğer hesapta da vardı bende. Ücretsiz. Bunlar var. Bunlar fark etmez. Bunları direkt atlayalım. Bunlar kötü. Abi kaç yıldız ya? Orozco. Tövbe. Bakayım Orozco hangisinde? Ha, dört. Jimenez çıkmaz inşallah. Çünkü o var. Vahşi miyim ben ya? Brezilya. Neyse. Plasın. Money, just money. Kim çıktı ya? Hep çıkalım. Beltane çıkmış. Bir salak gibi gidip. O çok iyi, çok iyi İtalyan Ligi. Çok güzel, çok güzel. Hadi be. Kötü çıktı. Yo. Kötü mü çıktı? Del Prato bu kim ya? Orada ne güzel Sneijder vardı. Sonra kim varmış? Totti varmış. Şe, se, şe, ay Şevçenko varmış. A Süper Lig'den de bir tane var. Hadi. Besiktas, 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 Besiktas. İngilizce söylüyorum. Besiktas. Besiktas, Besiktas. Hayır ya. Sivas nedir ya? Sivas nedir ya? Beşiktaş diyorum ya. Samu Saiz. Bu galiba Ermenistanlıydı. Ermenistan maçında oynadı. Yok ya, değildi. Ben karıştırıyorum. Ben gerizekalıyım. Neyse. Ben Şuraya girelim hemen. Aa, buradan üç tane şey veriyormuş şöyle. Hemen açalım arkadaşlar bunları. Pırtıkımız. Evet, kim bu? Reyes. Reyes. Reyes geldi. Hemen atla atla atla, hiç uğraşma. Arkadaşlar bu böyle, siz bir de FIFA'yı görün. FIFA'da kadrom ne be üf. Aha. Güzel mi geldi? <sighs> Fena değil. Aha beş yıldız. Bas. Pas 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 pas. Hadi İspanya Ligi. İngiltere Ligi. Haaland. Haaland gelebilir. Hayır ya. Bu kim ya? Aa sen aldın. Tanıdın mı? Tanıyor muyum ben bunu? İsmini göster ya bu. Havertz. Bu PES hiç geliştirmemiş. Bu PES hiç yüzleri geliştirmemiş. Şurada kutu falan varsa açayım. Yok yok. Kaç dakika olmuş? on dakika. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burasında gelelim. Like, abone, bildirim. Tek bunları istiyorum. Tek bunlar. İki hafta oldu video çekeli. Ben bir kadroyu koyayım ya. Ve geldim. Kadro nasıl? Bunlar burada. Burası böyle. Bir tur oynayalım sizin için. Amin Lopez. Uy, I like this. Mukka nefes. Ben mutles. Motherfucker. Başlangıç maçı neymiş? Aa, yüz para veriyor. <laughs> Bir kutu daha açtık. Bir kutu daha açtık kesin. Ya da açamadık. Bir kutu daha açamadık. Allah. Ama onların kalecisi bizde de var. Onların kalecisi bizde de var.
Hı hı. Oy. Yanlış yere tıkladım. Ama işte. Ay. Yenge ne oğlum senin o ya. Hop. Hop. Ben menajer değiştireceğim. Çok kötü menajerim. Ter Stegen. Sergio Roberto'yu at. O kötü oynuyor. Christensen bir de ondan iyi. Zaha alsaydım. Arkadaşlar bir kere kendi kendine gitti karakter. Salak kendi kalesine gol attı. Gerizekalı kaleci. Kardeş bilmiyor muyuz? Gerdek miyiz biz? Ya salak ya. Şu tuşu şuradan çekeyim ya. Şut yerine veya pas yerine o şey geçiyor. Zaha mı Gündoğan mı? Gündoğan, İlkay Gündoğan'la Barcelona'ya geldi. Manchester'da o. Hocam. Hocam. Bana faul ver. Güzel bir uzaklaştırma yapalım. Çok güzel bir uzaklaştırma. Ne yapıyorum bu arada? Pas attım. Hayır ya. İlkay Gündoğan ya. Ver topu kardeşim ya. Ya De Jong. Güzel numaralı isimlerden. Abi keşke P E S yirmi birdeki top açılımları olsaydı. Cık, güzel değil bunlar ya. Konde var orada. Conscience vurdu olmadı. Balde. Aha. Conscience vurdu. Öf! Direkten patladı. Çok güzeldi. Ama direkten patladı. Bu da şok şok anlar. Ket anlar. Kent geldi. Fenerbahçe'yle Yent anlar. Yent nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? İnek işte. İnek nerede? Dağ çıktı. Dağ nerede? Tuzla'ya gitti. Of bak bende de vardı Romeo. Zübeldiya. Kaleci sen niye oyuna giriyorsun? Yamal yeni aldı. Hocam ya. Ver. Ver ver ver. Gördüm ben zaten. Reyes. Lionel Messi.
Oy, o nasıl bir vuruş Messi? Ben bile oradan atardım. Messi ya öf. Attı oradan Christensen. Belliydi boss bunlar ya. Öf. Hayır. Sen öyle abi. Vur. At ve gol. Asist için teşekkürler. Gel gel diyor. Ayakkabını bağlayayım mı Zaha? Zaha mı atıyor? Ha. Zaha şey yapıyor. Ben bu numaraları değiştirsem mi acaba futbol numaralarını? Messi on yaparım. Sonra Zaha'yı on dört yapalım. Oradan diğerini yedi yapalım. Kimdi o ya? Öf! O neydi? Ay. Üf! Çok güzel. Şu yedi numarayı Brezilya'dan alabiliriz. Messi on zaten. iki sıfır. <laughs> İlk yarı bitti. Devre arası. Geç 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 maça geçelim. Başla Barça. Başla Barça. Remo'yu. Leva. Aha. Lionel Messi. Gareth Bale. Nedved Maldini. Üstten vursaydım biraz. Gareth Bale diyor. Nedved, Nedved Maldini. Zlatan İbrahimovic. Oy. Kısa köşe vuruşu yapalım. Benim okulda yaptığım full taktik. Bedende yaptığım full taktik. Abi ben bedende bir gol attım ya. Abi sekiz yedi yendik. Bir diyor biz yendik. Karşı takımdan. Diğeri diyor dokuz dokuz beraberlik oldu. Abi yapmayın böyle ya. Bir de bana diyorlar mızıkçısın. Kardeşim sekiz yedi yendik. Bir de diyor şut çekemiyorsun. Aa böyle çekiyorsun. Abi sen çekiyorsun. Sanki tribün olsa yüzüne geçecek ya. O kadar havadan atıyor. Güneşe doğru atıyor adam.
Kaptan da onu şey diye koymuştu. Forvet diye koymuştu. Gerizekalı defansa geçti. Ter Stegen. At kanka. Christensen. Alt koydunuz. Ter Stegen. Hmm. Ön Ter Stegen. D Ter Stegen. Yamal'dan alayım şu topu. Reyes. Lionel Messi. Quino. Christensen alabilir miyim o topu? Hı. Thank you. Şut. Of. Of of of. Ay, çok iyiydi. Canım da. Ya canım kek çekti ya. Ay ay ay. Allah bilatisa. Ay ay ay. Of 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 of. Of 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 of. Of. Lan. <laughs> Adam göbeğiyle tuttu. <laughs> O nasıl bir gülüş bismillah. <laughs> Top kayboldu lan. Ver kanka ya. <laughs> Lan. Lan top yine kaybolmayacak mı? Vur kanka. Vur. Vur Brezilya. Raphinha. Uf. Zarar çekti. Vurdu. Romeo. Mazraoui. Vur kanka, salak mısın? Lionel Messi attı. Quinones. Güzel bir vuruş. Alper'in vuruşunu yaptı. Bu cidden Alper'in vuruşuydu. Nereye atıyor? Nereye? Üst direğin üstünden. Şuraya atacak. Lan Christensen atıp duruyor, sinirimi bozdu. Hocam hiçbir şey yok. Vur şutu kanka. Ta Station, station, cin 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 gap bılı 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 bılı. Ya vur sinirimizi bozma be. Lewandowski'nin boyu var ya. Aha. Abi Ertan. E beni beni beni. E beni beni beni. E beni beni beni. Beş golümüz oldu. Dört mü? Ha. Mola. Çiçi Open. Ben nasıl yirmi dakikadır kayıttayım ya?
Kones. Uf. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Biz bu an şu anda e, bir üç yüz elli abone olalım. Gelelim bir tek oraya. Canlı yayın açacağım. Orada sizle oynayabileceğim. Ama açam, açamayabilirim. Çünkü zaten azıcık kişim var. Beni sevmiyorsunuz. Hayır. Neden sevmiyorsunuz? Ya işte para bassana kardeşim ya. Çünkü abonemi yirmi abone azalttınız. Adamları bir milyon abone çoğaltıyorsunuz. Benim tam tersi yirmi abone azaltıyorsunuz. Arkadaşlar üç yüz elli iki aboneydim, üç yüz otuz ikiye düştüm. üç yüz otuz bir, ben yakında üç yüze düşerim ya. elli abone kaybı yaşarım. O yüzden lütfen abone olun. O altta bir tane kırmızı tuş var, görüyor musunuz? Videodan bir çıkın. O altta kırmızı bir tuş var. Heh. Bas ona, bas ona. Ona basarsan olur. yüz tane futbol parası geldi. Tamam, bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. E bye bye. Abi bitiremedim.